Selam. Black Clover'ın 365. chapter'ı geldi ve artık mükemmel chapter'ların gelmesi bizim için sıradanlaşmaya başladı. Yukitabata gitgide alıştırıyor bizlere ve birazcık kötü bir chapter geldiğinde bu çok kötü bir chapter diye bağıracağım büyük ihtimalle artık. Chapter incelemesine geçmeden önce söylemem gereken bazı durumlar var. Dinlemek istemeyenler altta bölümlere ayırmışımdır. Direkt inceleme kısmına gidebilir. Bilgisayarımın ekran paneli arızalandı, bozuldu arkadaşlar. Ekranı arkadan tutmam gerekiyor yoksa ekran simsiyah oluyor. Hiçbir şey göremiyorum. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Discord tayfadan Mücahit'e de çok teşekkür etmemiz gerekiyor bugün. Bugünkü chapter'ı o çevirdi. Bir yandan sızıntılara bakıp bir yandan onları yazıya dökmek çok zor bir iş çünkü şu anda benim için. Cuma günü panelimi yaptıracağım ama normal şartlarda ben bu hafta çok fazla video hazırlamayı planlıyordum. Cumartesi günü il dışına çıkacağım ve yaz boyunca uzun bir maratonum var. Yani normalde haftalık 2 video planlıyordum yaz boyu ama bazı haftaları videosuz bile geçirebilirim şu anda. Hani şimdiden söyleyeyim abi video yap falan demeyin bana. Elimden geldiğince yapıyorum zaten. Şu anda tek kolumla bilgisayarın ekranını tutarak ses kaydı alıyorum hatta. Anlayışınızı bekliyorum. Öyle yani. Videoya başlamadan önce geçen chapter incelemesinde sormuştunuz. Nereden okuyorsunuz ben bulamadım gibisinden. Arkadaşlar bunlar sızıntılar. Resmi olarak çıkmadı yani bölüm. Ne İngilizce ne Japonca olarak. Türkçe zaten çıkmıyor. Haftalar sonra çıkıyor. Ne bileyim bir hafta sonra çıkıyor falan. Ben resmi çıkış tarihlerini bilmiyorum bu arada Black Clover'ın. Ya Perşembedir ya da Cuma'dır. Ama biz her çarşamba sabahı sızıntıların çıkmasıyla okuyoruz chapter'ları. Uzun zamandır çevirip Discord sunucumuzda paylaşıyorduk zaten ama 3-4 chapter'dır topluluk kısmından sizlere de sunmaya başladım. Sızıntıları Japonca alıp İngilizceye çevirip bize sunan Twitter sayfaları var. Videoya koymuşumdur. Bizden bağımsız olarak bu sayfalardan çarşamba sabahları okuyabilirsiniz. Videoya koyduğumuz panellerde bunlar sızıntı olduğundan kalitesiz oluyor normal olarak. Neden bu kadar kalitesiz diye falan da sormayın. Bu kadar söyleyeceğim. Başka bir şey var mı? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yok galiba. Videomuza başlayabiliriz. Bölümümüzün adı 500 yıllık yalnızlık. Bir Sekre bölümü olacağını başlıktan bile anlıyoruz. Geçen chapter'ın son panelinde Sekre bir mühürleme büyüsü yapmıştı hatırlarsanız. Bu chapter'a da onunla başladık. Onun büyüsü sadece yaraları ve şu ana kadarki acıyı mühürlüyormuş. Ve eğer Sekre kaybederse büyü de etkisini kaybediyormuş. Sekre üzerinden bunlar anlatılıyor ve Charmy'yi görüyoruz. Kurdunu ortaya çıkartıyor.
Magna ve Nah ikilisinden birinin Sekre'ye Henry ve Gordon'un yanından ayrılmasını söylediği, daha doğrusu bağırdığı bir panel var. Charmy cüce formunda bu arada burada. Time skip'te kullanmayı öğrenmiş mi yoksa sinirlendiği için mi giriyor bilmiyoruz. Ama Kaan Sensei ekipten kimsenin şaşırmaması ve Nah'ın daha sonra hemen uyum sağlamasından dolayı time skip boyunca bunu kullanmayı öğrendiğini söylüyor. Haklı gibi. Charmy ne yapıyorsun sen diye bağırarak Damnatio'ya saldırıyor. Onun kurdunun Damnatio'nun yanındaki melekleri parçaladığını görüyoruz. Nah da gölgelerden iki tane kurt oluşturup Charmy'ye destek oluyor. 3 kurt etti. Sabah ilk uyandığımda bu panelle karşılaştım ve direkt Charmy'ye Kerberos'u vermişler dedim. Sonradan Nah'ın gücü olduğunu anladım. Ama yine de burada hem Nah hem de Charmy üzerinden Kerberos'u veriyorlar bize. Kerberos Yunan mitolojisinde 3 başlı bir köpek veya kurt bilmeyenler için. İskandinav mitolojisindeki Fenrir'in Yunan mitlerindeki hali diyebiliriz ama mitoloji hayranları bana bağıracak benzemiyorlar diye. O yüzden demeyeceğim. Kerberos Hades'in bekçi köpeği. Yeraltı dünyasını koruyan, hem içerideki ruhların dışarı çıkmasını engelleyen hem de dışarıdan girişleri engellemeyi hedefleyen bir canavar. Geçen bölüm söylemiştim bu arkta bizimkiler kötü ve karanlık varlıklar olarak işlenecek diye. Charmy Kerberos olarak işleniyor burada. O yüzden bu detaylar önemli. Neyse bu üç köpecik melekleri yerken arkadan karaboğalar, en azından geriye kalan üyeler saldırıya geçiyor. Damnatio'nun peş peşe bizimkileri parçaladığını görüyoruz. Dövüşler sırasında bize şu söyleniyor. Bazı paladinlere ikinci büyü tipi verildi. Damnatio yüce şeytan Baal'ın saflaştırılmış halinden atmosfer büyüsünü aldı. Baal. Yüce şeytanlardan bir tanesi. Bazı metinlerde Kilfot üyesi olarak geçerken bazı metinlerde Kilfot dışı veya Kilfot üstü bir şeytan olarak gözüküyor. Ondan zaten daha önceki videolarda birden fazla kez bahsettim. Tabata'nın hangi miti takip edeceğine bağlı olarak bizim tarafımızda da gelebilir şeklinde söylemiştim. Çünkü Baal düşmüş melekler kovulmadan önceki cehennemin sahibi. Bu yüzden onun yerine geçen Lucifero'yu sevmiyor. Ve duvarların arkasında Beelzebub'la, Lucifugus'la beraber ne bileyim Adrammelech gibi daha düşük şeytanlar da var yanlarında tabi. Bunların hepsi sinek tarikatını oluşturuyorlar. Bunları şu an boşa anlatıyorum ama az genel kültür kasın lazım olur. Amaçları mitlerde Lucifero'ya karşı gelmek. Bu yüzden ben de Baal gelir veya Asta ona gider. Baal buna bir kılıç döver. Aslan'ın 5. kılıcı bu şekilde gelir diye düşünüyordum. Baal aynı zamanda cehennemin silahlarından sorumlu demirci iblis çünkü. LoL oynayanlar varsa aranızda Ornn karakteri de buradan geliyor. Gözünüzde canlansın biraz. Geçen bölümki kılıç da Baal'ın işlediği bir kılıç büyük ihtimalle. Neyse Tabata Kilfot içi değerlendirmek istemiş. Olur, yeriz.
Bu durumda Baal, Adramelech'ten sonraki kapı olarak karşımıza çıkıyor. Yani Lucius, Julius'un bedenini ele geçirdiği anda karşılaştığı ve ele geçirdiği ilk kişiyi cehenneme gittiğinde gördüğü ilk şeytanla bağlamış. Halihazırda açılmayan en üst kapıdaki şeytanla. Mantıklı. Bu arada unutmadan Asta hala Baal'dan alabilir 5. kılıcını. Damnatio'yu yenmesi durumunda Michael'ın kılıcının onun tarafından kullanılması muhteşem bir tezat edebiyatı oluşturuyor. Meleklerin kılıcını aslında şeytan olan bir melekten alıp şeytan gibi görünen ama gerçekte bir melek olan Asta'ya vermek. Olursa tatlı olur. Şimdi normalde bu cumanın videosunda size biraz Sephiroth ve Altın Şafak'tan bahsedecektim. Video birazcık ertelendi ama o videoda Elf reenkarnesi karakterlerin Sephiroth konumlarını ve temsillerini anlatacağım. Tabata ne yaptı biliyor musunuz? Hatırlarsanız Gauch bir Sephira havarisiydi ve onun Sephiroth'la temsil ettiği nokta Netzah, yani zafer düğümüydü. En sağ en alttaki düğüm, hatırlamayanlar için. Bu düğümün Kilfot karşılığı da Erab Zerak düğümü. Erab Zerak düğümü Baal'ın düğümü arkadaşlar. Adam Gauch'u ters aynı düğümünü öldürtmek üzere şu an. Bu yazımın ne kadar değerli olduğunun çoğunuz farkında değilsiniz. Ama insanüstü bir yetenek bu. Adam yine bize fark ettirmeden geleceği çizdi ve önümüze ipuçlarını bize fark ettirmeden koydu. Yuno da şu anda Lucius'la savaşıyor mesela. Tam olarak hangi şeytanlara sahip olduğunu bilmesek de düz mantıkla Kilfot'un tepesiyle. Onun Sephiroth'u Dağıt'ta Keter'in yansıması. Oğlum manyak lan bu adam. Biliyorum çoğunuz anlamıyorsunuz, Sephiroth videosunu hazırlamam lazım benim. Ama bunca şeyi nasıl planlamış olabilirsin ki? Özet olarak şurada sadece Damnatio'ya bağlı vermesiyle şunu kanıtladı Tabata. Seriye başlamadan, hani hep söylüyorum ya, o iki çocuğu o kilisenin kapısına bırakmadan önce her şeyi planlamıştı zaten diye. Seriye başlamadan bu savaşın olacağını ve Gauch'un bu savaşta düşeceğini de planlamıştı. Muazzam ya. Geçiyorum. Baal'ın neden atmosfer büyüsüne sahip olduğuna gelirsek. Gerçi resmi chapter yayınlanmadı. Belki başka bir şeyde çevrilebilir ama düz mantıkta hava üstünde yetenekli olduğunu görüyoruz panelde. Yarı uzaysal büyü gibi bir şey. Baal'ın demonolojide en önemli gücü kendini ve diğerlerini görünmez yapabilmek. Damnation'un da görünmeyen güçler sizi yargılayacak şeklinde bir sözü var. Yani aslında gücü görünmezlikle ilgili bir şey ama ismi neden atmosfer büyüsü? Görünmezlik hava ile bağlanabilir ama bilmiyorum. En ufak bir fikrim yok açıkçası. Atmosfer kelimesi uzaysal büyüye çağrışım yapıyor. Belki sinek tarikatı üzerinden bir gönderme yapmayı planlıyordur. Bekleyip göreceğiz artık. Bu arada chapter'la alakası yok ama gözükmeyen iki iblis kaldı Kilfot'la. Belphegor ve Asmodeus olacaklar yüksek ihtimalle. Onu da bir aradan çıkartalım ve son panellere gidelim. 500 yıl boyunca Sekre sadece görevi için yaşadı. Bu çok uzun bir zaman. Birinin kalbini kırmaya yetecek kadar. İnsan formunda bununla başa çıkamadı. Görevinden sonra ölse de umurunda olmazdı. Lumiere'in olmadığı bir dünyaya onu bağlayan hiçbir şey yoktu. Ya da en azından öyle düşünüyordu. Damnatio karaboğaları döverken "Dur, Beni kurtaran arkadaşlarım diye düşündü. Hepsi senin hatan. Sen hala hayatta olmama, arkadaşlarım olmasına ve kalbimi geri almama neden oldun. Bunu sensiz yapamam. Sekre'nin hikayesi acı dolu ve yüzyıllarca süren bir acı. Yine tam acısından kurtulduğu anda kendine yeni bir aile bulmuşken ailesinin yavaş yavaş yok edilişini izlemek zorunda kalıyor. Asta'ya karşı ufak bir isyanını görüyoruz. Sen olmasan onlarla tanışmazdım ve şu anda bu kadar acı çekmezdim gibisinden. Bunu sensiz yapamam dediği nokta büyük ihtimalle animede gözyaşlarının sel olup akacağı noktalardan bir tanesi. Asta geliyor, adamım geliyor, kralım geliyor. Sekre'nin kafasını okşuyor ve millet teşekkür ederim diyor. Beni buraya getirdiğiniz için, ben gelene kadar onu oyaladığınız için ve benim yerime acı çektiğiniz için, sınırlarınızı aştığınız ve sonuna kadar savaştığınız için. Artık dinlenme vakti. Gerisini bana bırakın. Asta yürürken arkasından bakan Sekre onda Lumiere'i görüyor. Evet, Lumiere'e benziyor ama daha çok benzediği biri var. Yami Sukehiro. Vetto Savaşı'nda sonradan gelip Finral, Vanessa ve Asta'nın saçlarını okşayıp Vetto'yu ikiye bölmeye gitmişti. Bu panelde direkt olarak Yami'yi görüyoruz. Kolay gelsin damnatio. Kılıç kullanan psikopat herifleri kızdırmamalısın. Chapter bu kadardı. Haftaya Asta'nın nasıl geri geldiğiyle ilgili panellerimiz ve Asta damnatio Savaşı olacak büyük ihtimalle. Tabata'nın hype sahneleri önceden vermesini daha sonra açıklamasını seviyorum. Umarım upuzun bir savaş olur. Böyle direkt damnatio tek atıp gitmezler. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Sevgiler ve saygılar.